Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün bir haftalık vlogun da başına hoş geldiniz. Bu ilk haftalık vlog. Haftalık vlog genellikle soruları cevaplarlar. Ama ben soruları cevaplamayacağım. Daha abonem yok. Bu sizin elinizde. Daha abonem yok. O yüzden şu an benim hakkımda pek bir şey bilmiyorsunuz diye ben de kendimi size tanıtacağım. Şimdi başlayalım abi. Adım Hasan Bilal, soyadım Ateş. Edirneliyim. Ümraniye Afiyet Hastanesi'nde doğdum. 13 yaşındayım. Okul derseniz okulu ben özel okula gidiyorum. Ve bu kadar. Bu yani ben de böyleyim. Artık beni tanıyorsunuz umarım. İzlerseniz tanırsınız. İzlemezseniz biraz zor. Bir de şu an görüyorsunuz. Bilgisayardan çekmiyorum. Bakın oynuyor. Bilgisayardan çekmiyorum. Şu an iPad'den çekiyorum. Benim iPad 3'üm var. Bilgisayar dediğim gibi şey ya, ekipman falan yok. Ben de iPad'den çekeyim dedim. Ekipman falan yok. Oyun videosu işte ekipmanları alacağız. Yaklaşık bir haftaya alırım. O bir haftaya kadar ben de eğlence videoları, haftalık vloglar. Belki iPad'den bir oyun çekerim. Oyun videoları falan çekerim. Yani öyle arkadaşlar. Bana lütfen abone olun. Lütfen abone olun bak. Tekrar söylüyorum. Abone olun. İzleyin videomu. Geçen yazdım. Hasan Bilal diye YouTube'da yazdım. Çıkmıyor. Tamam. Ünlü değilim sayenizde yani. Birazcık abone olun da ben de ünlü olayım yani. Ünlü olmak için yapmıyorum ben bu işi. Eğlencesine yani. Sizi eğlendirelim. Ben eğleneyim. Ünlü olmakla alakası yok yani. Yanlış anlamayın. Evet arkadaşlar, bu haftalık vlogun da sonuna geldik. Bir de benden istediğiniz oyunlar, çekmemi istediğiniz oyunlar olsun, haftalık vloglar, ev vlogu. Ya onlar size kalmış. İsterseniz söyleyin yani, bir şey istiyorsanız oraya gez, burayı gez. Ya gezilerle pek uğraşamam ama yani yakın olan yerleri, gidebileceğim yerlere giderim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla haftalık vlog gelmesini istiyorsanız likelayıp yorum atmayı unutmayın. Bay bay.